Peygamberimiz Ebu Hureyre diyor ki, ahir zamana kalırsan diyor, yani sonra, yani benden sonraki zamanda, vefatından sonra sen insanlar çekindikleri zaman çekinmeyen, insanlar ateşten emin olmak istediklerinde korku duymayan topluluğun yolu üzerine bulun. Ebu Hureyre dedi ki, ya Resulullah, onların vasfını bana anlat ki onları tanıyayım. Resulullah buyurdu ki, onlar benim ümmetimde ahir zamanda gelecek bir topluluktur ki kıyamet gününde tıpkı peygamberlerin haşrı olduğu gibi haşrolunacaklardır. Aynı peygamberlere gösterilen muamele gibi muamele görecekler diyor. İnsanlar durumları gösterip de onları gördükleri zaman onların peygamber olduklarını sanacaklar ahir zamanda. Ki bu şahısları ahirette gördüklerinde. Yani o kadar şaşalı ve güzel görünecekler. Ta ki ben ümmetimdir, ümmetimdir deyip de kendilerini tanıtıncaya kadar nihayet halk onların peygamber olmadıklarını anlayacak. Şimşek ve rüzgar misali geçip gidecekler. Nurlarından mahşer ehlinin gözleri kamaşacak diyor. Mehdi talebelerinin güzelliğini anlatıyor Peygamberimiz.